Rahmetli Musa Efendi babamız Abidin amca ile beraber bizi iki hafta, üç haftada bir cumartesi günleri mağazaya çağırdı. Biz de o zaman on dört on beş yaşında vardık yoktuk. Bizi İstanbul camilerini dolaştırırdı. Süleymaniye'yi, Eyüp Sultan'ı, Sultanahmet'i filan. O camilerin maddi manevi yapısı hakkında malumatlar verirdi. Ecdat niye bu camileri yaptı? Niye bu kadar ihtimam gösterdi? Hoca efendileri gezdirirdi. O zamanki meşhur hoca efendileri. Ondan feyz alın diye. Akşamleyin bize Konya Lezzet Lokantası vardı. Bir mükafat. O zaman tabii şimdiki böyle bolluk yemekler falan yoktu. Lokanta da yoktu doğru dürüst. Bizi akşamleyin Konya Lezzet Lokantası götürürdü. Bir mükafat o gezdiğinin sonunda bize bir ihsan da bulunurdu. Hatta biz de beklerdik cumartesi gelse de on beş günde bir, yirmi gün cumartesi gelse de gidip babamız bizi dolaştırsa. Boğaz'ın önünde şu Beylerbeyi'nde dururdu. Boğaz hakkında malumat verirdi. Şu manzaraya bakın derdi, şu boğaza. Bir tefekküre davet ederdi. Şu boğaz biraz daha geniş olsa bu güzellik olmaz. Çanakkale Boğazı gibi olur. Biraz dar olsa dere gibi olur. Allah ne güzel bir ihsan ikramda bulunmuş. Velhasıl bir babanın evladının derinliğine girmesi lazım. Bugün maalesef bakıyorum her yerde aile toplantısında herkesin elinde bir telefon, herkes kendi dünyasına göre yerlere girip çıkıyor. Ve en büyük israf zamanı israfı. Onun için zamanı boş geçirmemek lazım. Cenab-ı Hak onu asla, asla, asla istemiyor.